Bakalım.
Annemgilin eve geldik. Evlerinde hiçbir şey yok.
Hiç yok ya.
Baksanıza 1, 2, 3, 4, 5, <laughs>
Büyük aileye atmamız lazım.
Nescafe de var.
6 çay var hiç açılmamış. Nescafe var.
Nescafe içiyor musun?
Oho, üçü bir aradalar var.
Çocukların Allah razı olsun. Çocukların getir şey tamam yani.
Allah razı olsun.
Burada var çay.
Hepsi gelirken bir şey getireyim.
Burada da var çay. Yok yok anasını satayım.
Şuna Fatma'ya telefon ettin mi?
Akşama yemek yapıyoruz.
Sen kime telefon ettin?
Fasulye. İşte burada da tavuk.
Sıdık aradı beni de. Anne ne etmesin? Ben de geldik kızım.
Yemek yapacağız. Bakın şuradaki gördüğünüz adam bugün arabası yandı. 13 bin lira masrafa girdi.
Ama o şu oturuşa bak ya.
Ama keyfinden ödün vermiyor.
Ya ne diyeyim arkadaş nerede?
Nasıl hissediyorum ama kendini?
Vallahi kendimi kötü hissedeyim aslında.
Ya bu kadar kafaya takma, boş ver. Her şey olacağına varır.
Yemin ederim kötü hissedeyim. Şimdi bak 3'er bin lira verdiniz mi? 3'er bin attım mı tamam bu iş oraya aman koyayım.
<laughs> Ya.
3'er bin lira. 3'er bin lira. Ama peşin ha tamam sen o şeyi öde.
Yapacak bir şey. He.
Enişten de öbür günlere ilk şey etsin. Hakan da 3.000 lira versin.
Tamam olur. Senin canın sağ olsun.
Tabii.
Ha ha.
Daha kötüsü olmamış. Boş ver. Araba yansa ne yapacaktın?
Vallahi arabanın içinde cayır cayır da yanacaktık Allah etmesin.
Evet, çok büyük bir olay atlatmışlar gerçekten.
Boş ver. Yana yana gebereceğiz.
<laughs> Tövbe de kız.
Ben Allah var arabanı istop et yani öyle istop edeceğini düşündüm zaten ama önceden gitti araba ya. Araba önceden gitti. Neden biliyor musun? Halil pof etti. Arkadan bir duman attı.
Arkadaşlar bunu biz yapsak babam bizi keserdi.
Yok.
Bilmediği yerden gitmiş ucuz diye mazot almış mı? Arkasına arabadan dumanlar çıkmış mı?
Yok ya şimdi öyle
İstop ettirememiş. Sonra araba istop etmiş, sonra bir daha çalıştırmış.
öyle değil, öyle değil.
Ulan var baba, bunu biz benle Hakan yapsa.
Valla mazot ben şüpheleniyorum aslında ama bilmiyorum ki yani mazot
<laughs> Arkadaşlar siz olun, bilmediğiniz yerden mazot almayın. BP'den, Shell'den alın. Evet, eve vardık, ev buz gibiydi. Donuydu.
Sobayı yaktı baba.
Zobayı yaktı babam.
yanıyor zaten. Öyle.
Yanıyor.